Didim Hisar Mahallesi'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Hisar Mahallesi'nin merkezi konumlarından birisindeyiz. Adnan Menderes Bulvarı'na, liman yoluna iki yüz metre yürüme mesafemiz var arkadaşlar. Merkezinde merkezindeyiz diyebilirim. Marketlere, ulaşıma buradan rahatlıkla yürüyerek gidebileceğiniz bir lokasyondayız. Burada iki adet müstakil girişli, havuzlu, otoparklı, ön cephe ve ön tarafı hiçbir şekilde kapanmaz yol olan çok güzel iki adet villamız var arkadaşlar. Köşe başı olan villamızın fiyatı on bir milyon yedi yüz elli bin T L. Sağ tarafımdaki villanın fiyatı on milyon yedi yüz elli bin T L. Otoparklarınız mevcut, müstakil havuzunuz mevcut ve teraslarınız doğrudan doğruya ön cepheye bakıyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir tanıtıma başlayalım. Video zaten drone montajlarını yapacağım. Drone çekimini aldım. Çok güzel villalar. üç artı bir ebeveyn banyolu kaliteli bir yapı. Evet, hem yaya giriş kapısı alanı hem de otopark kapısından içeriye giriş yaptım. Gerçekten köşe başı arsa olduğundan dolayı oturum, metrekare kullanım güzel oldu diyebilirim. Şöyle bir köşe tarafı alacağım kamerayı, otopark kapısının olduğu tarafı şurayı bir göstereceğim. Arkadaşlar burası araç otopark alanı ki burada otopark sorununuz da yok. İsterseniz evin içine, isterseniz kapının önüne arabayı park edebilirsiniz. Önünüz rahatlıkla aracınızı koyabileceğiniz kapasitede bir bölge ve gerçekten oturanların olduğu bir bölgedeyiz ve benim özellikle sevdiğim bölgelerden birisi Hisar Mahallesi'nin, bunu söyleyebilirim. İkiz villalarda alışkın olmadığımız metrekaresi çok güzel bir havuz var burada. Bunu güzel tasarlamışlar. Küçük yapabilirlerdi ama bir tık büyük yapmışlar. Gayet de güzel olmuş. Şezlongunuzu rahatlıkla atabilirsiniz bu alana. Masa da koyabilirsiniz ve buraya oturup da yarın bir gün benim önüm kapanır mı acaba derdiniz yok. Rahat, ferah bir alanınız var. Önünüz açık, yolunuz asfalt. Altyapıda bir sorun, sıkıntı yok. Lokasyon muhteşem. Şöyle bir devam edelim. Otomatik panjur sistemi var. Her şeyimiz var arkadaşlar. İçeriye giriş yapalım. Burası salon, mutfak ama işçilik güzeli bir villa diyebilirim. Gerçekten bu inşaat firması yaptığı işlerde kaliteli malzemeler kullanıyor ve gerçekten güzel ortaya çıkıyor işçilikleri ve villaları. Şöyle baktığınız zaman burada kısmi ayrı mutfak tarzında, mutfaktan bağımsız kısmi diyebilirim bir mutfağımız var burada. Laka dolaplarımız gerçekten çok şık olmuş. İçinde led ışıklarımız var. Üstte spot aydınlatmalarımız, mikrodalga fırın, buzdolabı yeri buraya gelecek şekilde tasarlanmış. Ocak yerini kesmişler. Bulaşık makinesi yerini buraya koymuşlar. Mutfağı bir yakın kadrajdan şöyle bir göstersin, ben salon alanını tanıtacağım. Evet, otomatik panjurlu dedik arkadaşlar, manuel değil, basmıyorsunuz. Direkt otomatik kendi bastığınız zaman panjur iniyor, kalkıyor.
Bir kumanda sistemiyle açılıp kapanıyor. Şöyle altmışa yüz yirmi yerler seramik. Televizyon ünitesi çok simetrik bir şekilde karşıya konulmuş. Şöyle baktığınızda koltuğunuzu rahatlıkla buraya atıp ailenizle vaktinizi geçirebilirsiniz. Kullanışlı bir yapı, gerçekten kaliteli olmuş. Evet, olmazsa olmaz. Alt katta bir adet misafirimiz için W C ve musluğumuz tasarlanmış. Bunu istersen bir göster. Yukarıya doğru devam edelim. Artık gerçekten arsa fiyatları kademe kademe yükseliyor ve inşaat maliyetleri ortaya çıktığında böyle fiyatlar ister istemez çıkıyor. Ama bizim fiyatlarımızda pazarlık payımız var. Mantıklı takaslara açığız ve gayrimenkulünüz olur, aracınız olur. Ederinde değerinde illaki alırız ve anlaştırırız sizi. Evet, şimdi ortak kullanım banyo tuvaletten bir başlayalım. Genişlikleri çok güzel. Baktığınız zaman aynamız harika. Şöyle gömme rezervuarlarımız, musluklarımız çok kaliteli. Kera'nın burada muslukları, Visam'ın gömme rezervuarları var. Kaliteden kaçmamışlar. Güzel olmuş arkadaşlar. Bunu özellikle e, her gittiğim villada ben bakıyorum. Dile de getiriyorum. Üst kattaki odaların metrekaresine gelince imar planından dolayı villanın oturumu çok güzel olmuş ve metrekare çok güzel çıkmış. Hani yatağım sığar mı, dolabım sığar mı diye bir derdiniz yok. Spotlarımız çok şık, yerlerimiz laminant parke. Yatağınızı şöyle attığınız zaman ve kamerayı şu köşeye alacağım ben, dolabın yerini göstereceğim. Özellikle burası diyor ki Sercan diyor buraya gömme dolabı at. Burası gömme dolap için birebir çok süper bir yer olmuş. Yatağını attıktan sonra bu oda için yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, odalarımız doğrudan doğruya ön cephe bu arada. Bu çok önemli bir detay. Bunu vurgulamak istiyorum. Gelelim ebeveyn banyolu odaya. Burası ebeveyn banyolu bir oda. Mahremiyet açısından çok güzel, çok şık olmuş. Yatak başlıkları aynı böyle gelecek şekilde tasarlanmış. Şu bölgeye bir dolap attığınız zaman gene sizin için yeterli olacaktır arkadaşlar. Ayrıca tabii ki bu oda ebeveyn banyolu olması sizin için gerçekten çok güzel. Burada da bir ebeveyn banyomuz var. Bunu istersen bir göster. Kat kaloriferi tesisatı döşeli. Şurada küçük bir balkonumuz var. Burada çay, kahve, sigara içmek için kullanabilirsiniz burayı. Ön cepheye bakan ufak bir balkonumuz var. Ama tabii ki ufak ama bu evi ön plana çıkaran en önemli özelliği terası ve ön cephe olması arkadaşlar. Evet, iki odayı gösterdik. Ortak kullanım banyo tuvaleti gösterdik. Üst kata doğru bir yolculuk yapalım. İki villanın da Birbirinden bağımsız olması çok güzel olmuş arkadaşlar. Tam müstakil villa tadında. Sağ taraftan girişimiz var, sol taraftan girişimiz var. Komşunuzla hiçbir şekilde bir bağlantınız yok. Evet, bu da üçüncü odamız. Buranın da metrekaresi çok güzel. Spotlarımız harika. Yerler laminat parke. Kat kalorifer tesisatımız mevcut. Her odada televizyon çıkış alanlarımız var arkadaşlar. Yatak başlığı buraya rahat bir şekilde atabilirsiniz. Bu kadrajdan da bir göstersin kamera. Terasa çıkarken diğer taraftan çıkalım. Orada bir ortak kullanım W C ve banyomuz var. Orayı bir gösterelim. Orayı göstermeden önce şu merdiven kovanındaki bir avizeyi bir alalım. Merdiven boşluğunda bir gösterelim şöyle bir. Gerçekten şık bir villa. on milyon yedi yüz elli bin T L. Ön cephe villa arkadaşlar. Burada da bir duş ve W C'miz mevcut. Şöyle kapıyı açtım. Buraya doğru bir çıkalım. Evet, teras alanındayız. Terasımız gerçekten harika arkadaşlar. Terasımız ön cephe. Şöyle baktığınızda önümüz yol. Önümüz hiçbir şekilde kapanmaz. Hisar Mahallesi'nin en çok tutulan mahallelerinden, bölgelerinden birisindeyiz arkadaşlar lokasyon olarak. Bunu size söyleyebilirim. Adnan Menderes Bulvarı'na, liman yoluna iki yüz metre yürüme mesafemiz var. üç artı bir ebeveyn banyolu, havuzlu, otoparklı, ön cephe çok güzel bir villa tanıttım. Villamızın fiyatı on milyon yedi yüz elli bin T L. En yakın plaja buradan iki kilometre mesafemiz mevcuttur arkadaşlar. Ve fiyatlarımızda pazarlık payımız, Didim içi mantıklı takaslara da açığız. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.